Herkese merhabalar arkadaşlar. Şu anda gerçekten aldığım şey acaba güzel mi kötü mü diye düşünüyorum. Bakalım param boşa gidecek mi? Hemen göstereyim size. Pizza kraker. Gösteriyorum. Ben peynirlisini aldım. Acılısı da vardı. Belki eğer isterseniz acılısını deneyebiliriz. Böyle pizza krakermiş. Bakalım fiyatına çok merak ettim. Bu pizza krakerin. Pizza kraker arkadaşlar üç lira elli kuruşmuş. Ucuz. Bakalım. Açıyoruz. Zaten arkadaşlar yeni de çıkmış ve peynirliymiş. Bunun aynısının sanırım acılısı da vardı. Şöyle. Hadi bakalım. Açıyorum. Hamur gibi kokuyor. Normal hamur, pişiren hamurlar var ya arkadaşlar. Pizza şeklinde. Bakıyorum tadına. Çok da değişik kokuyor. Hmm. Beğendim. on üzerinden on. Bayağı iyi. Bayağı iyi. Bayağı. Hayatımda ilk defa yedim ve çok iyi. Almanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Ucuz bir de üç lira elli, elli kuruş fakat çok iyi. Öptüm. Bay bay arkadaşlar.